Abla, biz çıkıyoruz. Abla, iyi misin?
Geliyorum canım.
Abla, sen pijamalarını giymeden asla uyumazdın.
Şey, kitap okurken uyuyakalmışım da.
Huyların iyice değişmiş. Yakında kıyamet kopar.
Nereye böyle erkenden?
Ah, babamla çıkıyoruz. Ben kursa gidiyorum. Çayı koydum. Dolaptan da bir şeyler çıkarttım.
E peki beni neden uyandırmadınız?
Babam biricik kızına kıyamadı. İyice dinlensin, ne zamandan beri çalışıyor dedi.
Günaydın. Bir şey istiyor musun güzel kızım?
Hayır babacığım, sağ ol.
Bugün işe gidecek misin?
Gitmeyeceğim.
Tamam. Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi hoşça kalın. Görüşürüz baba.
Dönmek zorundasın Zehra. Dönmek zorundasın.
Gittiler. Gelebilirsin.
Çok şükür.
Gören de günlerdir çile çekiyorsun sanacak ya. Altı üstü bir gece, birkaç saat.
Ne bakıyorsun? Yardım mı edeceksin?
Edeyim mi yani?
Aman istemez. Daha evinde olanlardan sonra. Ya senin en büyük yardımın burada oturup hiçbir şey yapmadan beni beklemen olur. Ne kadar huzurlu bir yer burası. Böyle bir evim olsa sürekli gelirdim.
İstersen yine gelebilirsin.
Ben kahvaltı hazırlayayım.
Adamın ifadesini aldık. Kadını tespit edemedik bir türlü. Önemsiz bir olay. Adamın biri yaralanıyor. Faili olan kadın da kayıplara karışıyor.
Telefonun mu çalıyor?
Efendim Tayfun?
Alo. Ömer, müsait misin?
Evet, müsaitim.
Yaralama olayındaki adamı serbest bıraktık. Kadını bulamazsak dosya sarpa sarar, bilgin olsun.
Tamam Tayfun. Ben seni daha sonra ararım.
Kim kimi yaralamış? Tabii. Her zaman gibi yine benden bir şeyler saklıyorsun. Sonra da hiçbir şey olmamış gibi seninle gelmemi ve her şey normalmiş gibi davranmamı bekliyorsun.
Peki hiç düşündün mü? Annen neden geri dönmüyor?
Sen bunu bana mı soruyorsun? Cevabını bildiğin tüm soruları bana mı soruyorsun ya? Dur istersen hatırlatayım. Annem gitmedi. Kaçtı. Onu sen kaçırdın.